Selamünaleyküm, hayırlı günler arkadaşlar. Hayrabolu'dan 120 metrekare çelik ev inşaatımızdan bugün 30 Eylül, 30 Eylül tarihinden sizlere bir kere daha selamlamış oldum. Yine sıva alçısına devam ediyorum. Biliyorsunuz bir 3 günlük ara vermiştim. Ne arası? Köye gittim geldim, Düzce'ye. İşte fındık hasatımız ile alakalı son dokunuşları yaptık. Ortalığı toparladık. Ailemizi de aldık geldik. Bugün de sabah erkenden inşaatıma geldim. Çalışmaya başladım. Daha önceden yaptığım yerler bu mutfak kısmıyla şu koridorun bir kısmıydı. Sonrasında bu kapının kenarlarıyla işte bugün işte bantladık böyle kenarları. Buraların sıvalarını çektim. Sıva dediğim işte hem dolgular hem alçı sıva, kaba karışık sıva şeklinde. Buranın da işte bu cam merkezlerini alçıpanla vidaladıktan sonra dolgularını yaptım. İşte köşe profillerini falan işte saten alçıyı çekerken halledeceğim. Bu dolguları yapıyorum yine önden ilk alçıyla. Elektrik kablolamasıyla ilgili dolguları mecburen yapmamız lazım. Çekmesi lazım. Üzerine sıva yapınca da böyle çukurlaşmadan durması gerektiği için böyle çalışmalara devam ediyoruz. İşte bu köşeler var. Gel bak bugün yaptığımız salondaki durdur. Masayı da şey yap. Bu gördüğünüz duvarları işte böyle merkezlemesi falan böyle. Bu Ytong'tu burası daha önceden biliyorsunuz, gaz beton. Buraları doldurdum işte merkezlemeye çalıştım. Sonrasında da bunun köşeleriyle alakalı çalışma yapacağız. Bu kenarlardaki birleşim yerlerine daha önce de söylemiştim. Her yerlere bu şekilde geniş derz bantı çekiyorum. Bakın yukarıda da var. Yani bu birkaç gün beni alçı çekerken, saten alçısı çekerken, boya yaparken göreceksiniz. En sonda seramik uygulamalarını yapacağız buranın. Ondan sonra işimiz bitecek, Allah nasip ederse. Abonelikler güzel devam ediyor. Yani İskender Usta Çelik Ev kanalı olarak bir 5000 aboneye doğru Yaklaştım. Bir 20 kişi daha olursa 5000 abonem olmuş olacak. En son bakmadım yani şu ara, şu birkaç saat yoğun bir şekilde buralarda çalışıyorum yani geldiğim gibi. Tabii ki akşam lambamızı takıp da çalışacağız. Çünkü bitmesini istiyoruz artık. Yani artık şu alçıdan, kalekimden, şundan bundan kurtulup kaynak yapmayı özledim. Biraz da gideyim çelik ev profilleri, taşıyıcılar, <laughs> direkler falan kaynatayım. Tekrar bir işe başlayayım istiyorum ben de. Tabii bu süreçler hem ekonomik olarak gerekli hem de hayatın akışı devam etmesi lazım. Onun için burayı gece gündüz çalışarak bir 10 gün gibi bir süre içerisinde kesinlikle toparlamam gerektiğini düşündüğüm için biraz mesaiye ağırlık vereceğim. Bu 3 gün arada dinlendim mi? Hayır, asla dinlenemedim tabii ki de. Daha önce video attım buraya. İşte tarlaya gittik. Oralarda bir şeyler toparladık. Sonra gittik fındığımızı toparladık. Ondan sonrasında da teslim ettik, geldik. Hayli orada da yorulduk. Bir de yani zaten 500 kilometre yol. Tamam hani Kuzey Marmara'yı kullanıyoruz ama o da bu sefer cebimizi yakıyor yine. Yaklaşık Tekirdağ'dan Düzce'ye ulaşana kadar İstanbul'a girmeyeyim, trafiğe dalmayayım istiyorsunuz. Hayli bir ödeme yapmanız gerekiyor birçok noktada. Yani kolaylığı var, tabii ki de masrafı da var. Ereğli'ye gittim, kızımı gördüm geldim sonrasında, köyden sonra. Yani çalışmalarımıza, videolarımıza, uygulamalarımızı anlatmaya kaldığımız yerden devam edeceğim. Muhtemelen uzunca bir süre inşaat faaliyetlerime daha da ara vermek için bir sürpriz olmazsa bir mazeretimiz yok. İşimize odaklanacağız. Evlerimiz var sırada bekleyen, bir sürü dostumuz var, arkadaşımız var, ağabeyimiz var, ablamız var. Onun için işleri hızlı bir şekilde yürütmem gerekiyor. Bunun için bazı belki eleman tedbirleri, bir şeyler almam gerekecek. Yani belki eli biraz iş tutan işte şu en azından şu sıvalarla, boyalarla alakalı işleri belki halledebilecek birini bulurum belki diye düşünüyorum. Çünkü beni hakikaten yani çok geride bırakan işlerden biri. Yani zaten duvarı yapıyorum, çeliği yapıyorum, çatıyı yapıyorum, her şey işte seramik tamam da ama inanın bir çelik evin bir aydan fazla bir ezici bir çoğunluktaki bir zamanı dışarıdaki iki kat sıva uygulaması, onun öncesinde astarlama, işte ondan sonra mantolama, sonrasında file sıvası, işte şöyle söyleyeyim yani file sıva, dekoratif sıva, işte öncesinde mantolama, onun öncesinde astar, işte bu saçaklarda bordeks süreci falan. Ama bu sıva olaylarını, işte boya olaylarını çözecek bir yani her yaptığım evde bir ay boyunca o şekilde işleri halledebilecek bir eleman belki de alabilirim yanıma. Çünkü hakikaten yani 3 ay sürmemesi gereken iş 3 ayı bile geçiyor yani bu sebepten. Yani 2 ayda bitmesi gereken bir ev bu sıvalarla beraber biraz metrekare büyük olduğunda daha da çoğalabiliyor. Onun için bir eleman tedbiri, yani bir ekibe ilave eli sıva tutan, alçı tutan, dekoratif file, işte boya işlerinden iyi anlayan birisini şantiyelerime ama 20 gün, ama 10 gün, ama 25 gün, yani işin durumuna göre, yani içerideki dışarıdaki alçılama, işte dekoratif file sıva uygulamaları için böyle bir eleman buradan da duyurmuş olayım. Daha sonraki projelerimde arayıp çağırmak üzere belki anlaşabileceğimiz biri de vardır. Makul seviyelerde. Tabii ki de çok ben abartmayacağım. O arkadaş abartmayacak. Ondan sonra kardeş kardeş bu işleri hızlı bir şekilde bitirebilmek adına ustalığı da güzel olan, eli bu işlere hakikaten yatkın. Çünkü benim evlerimde görsellik de ön planda yani. Ne kadar ruhu çelik olsa da dışarıdan betonarme gibi görünse de benim evlerim çelik altyapısı olan evler olduğu için bunun zerafetine göre çalışma yapacak arkadaşlarla çalışmak isterim tabii ki de. Bakın yani ben de böyle sıva alçı çekiyorum. Bunun üzerine saten alçısı çekeceğiz. Sonra zımparayla yoklamalarını yapacağız. Böyle çiziktir, şudur budur. Yani bu şekilde hassasiyetleri olan, düzgün çalışabilecek bir arkadaşımız ile 15-20 gün proje bazlı olabilir. İşte belli bir ücret karşılığında olabilir, yevmiye karşılığında olabilir. Anlaşma yoluna gidebilirim diye düşünüyorum. Çünkü hakikaten çok uzunca zamanıma mal oluyor. Belki senede bir ev, bir buçuk ev, bilemediniz iki ev ileriye atar beni böyle bir arkadaşım varlığı. Onun için onu da buradan duyurmuş, bahsetmiş, anlatmış olayım sizlere de.
Yani hayli yorgunum aslında. Gelir gelmez de sabah sabah <laughs> atladım geldim inşaata. İşte bu duvarı işte şu kapının oradan beri buraya kadar sıvadım. Saat şu an yaklaşık 5 civarları. Bugün bu odayı da bitireceğim sıvasını. Allah kısmet ederse. Sonrasında şu arka odaya girer miyim bilmiyorum, odalardan birine. Şimdi böyle iskeleyle yani sehpayla olan kısımları yaptım. Aşağıları sıvayacağım. Yani kolaylık olsun diye yukarıları yaptım öncelikle. Çelik evimizden bugün anlatacaklarım bu kadar. Abonelikler ve de yorumlar ve de çok iyi dilekler için herkese ayrı ayrı teşekkür etmiş olayım buradan. Allah sizlerden razı olsun. Yine videoyu ilk defa gören, izleyen, bizi ilk defa görmüş ve de tarzımızla ve de inşaatımızla alakalı daha önceden videolarımızı da görmüş, bizi izleyen, abone olmayan dostlarımız varsa abone olmalarını rica ediyorum. Yani 5000 aboneden sonra algoritma nasıl çalışır bilmiyorum. Yani videolar da 1000 ile 2000 arası izleniyor. Çok nadir videolarım var daha çok izlenen. Ne bileyim yani etiket yapıyorum, bir şeyler yapıyorum ama yaptığımız işte yani ne bileyim millet patlıcan doğuruyor. Aşağıladığım, asla yargıladığım, yadırgadığım veyahut da küçük gördüğüm için asla, aman ha yanlış anlamayın. Onlarca işçilik yapıyorum. Onlarca ustalığı bir araya getirmişim. Evler yapıyorum. Ama 1000-2000 arası izlenme bu aylardır yani bir senedir yaklaşık kanalı faaliyete geçirdiğimden beridir bu şekilde devam ediyor. İnşallah bir beli kırılır. İnşallah daha çok insana ulaşırız. Daha çok insan bizim uygulamalarımızdan, bazı öğretilerimizden faydalanabilir. Hani dileğim budur. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.